Hocam merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de hocam. Hazreti Musa'yı sayenizde biraz öğrendik. Çünkü bu videoda öğrendiğimiz kadarıyla iş biraz da şeyde, biz biraz yol açıyoruz.
Evet.
Ondan sonra daha da merak eden varsa açıp biraz daha okuyabilirler.
Tabii ki, tabii ki. Pek çok açık kaynak var. Özellikle tavsiye edeceğim konularla ilgilenen arkadaşlara temel kaynak İslam Ansiklopedisi. İslam Ansiklopedisi'nin sitesi var.
Hı hı.
Yaklaşık 44 ciltlik bir ansiklopedi orada online olarak var.
Abi direkt online olarak ulaşabiliyorlar.
Evet. Evet, evet, evet.
Süper hocam.
Dilerlerse alabilirler, dilerlerse oradan ulaşabilirler.
Direkt okuyabilirler. Aslında şu an hazır pandemi döneminde herkes evdeyken, bütün eğitimler falan online oluyorken, alışmışken bunu açıp baksınlar yani.
Evet, evet, evet. Adı İslam Ansiklopedisi ama çok geniş yelpazede yapılmış bir çalışma ve yaklaşık 30 yıl falan sürdü. Hala da devam ediyor çalışmaya.
Süper. Peki bugün kader ve kaza konuşuyoruz değil mi?
Evet, kaza ve kaderle ilgili kavramları konuşacağız. Yani konunun anlaşılması için bilinmesi gereken, üzerinde durulması gereken bazı kavramlar var.
Nedir?
Nedir? Ecel, ömür, emek, rızık, sağlık, hastalık, başarı, başarısızlık ve en önemlilerinden bir tanesi de tevekkül.
Hı hı.
Tevekkül konusu.
Tevekkülü biliyorum.
Genelde biliyoruz ama yanlış biliyoruz.
Niye? Şu değil midir? Yani bir şeyi yapacaksın, bütün elinden gelen insan olarak yapacaksın.
Kesinlikle.
Sonra da Allah'a bırakacaksın olması için.
Allah'a bırakacaksın.
Yani ben yaptım da daha niye olmuyor demeyeceksin.
Evet, küçük bir ekleme yapabilirim burada.
Nedir?
O da şudur, yaparken de Allah'a güveneceksin. Her aşamasında.
Tabii tabii.
Bu tevekkül anlayışıyla ilgili konuşacağız. Çünkü hakikaten yanlış anlaşılıp, yanlış yorumlanıp hayatın pratiğine yanlış aktarılıyor. O nedenle önemli bir konu o. Ecel ve ömürle başlayalım. Ömürü biliyoruz. Hayat, işte doğumla ölüm arasındaki hayata verdiğimiz isim. Bu ömür olarak adlandırılıyor. Ecel, çok basit tanımlayacak olursak ölüm anını ifade eden bir kavram. Ölüm anı.
O anı.
Evet, yani ruhun bedenden ayrıldığı o anı ifade eden bir kavram. Bu tamamıyla Allah tarafından takdir edilmiş. Kaza ve kader anlatımında hatırlayacağınız gibi demiştik ki Allah insan iradesini ortaya koyar, Allah bu iradeye göre yaratır, insan da gerçekleştirir. Bu da kazadır demiştik. Ecelde kaza ve kader birlikte gerçekleşiyor. Yani Allah'ın takdirinde olduğu için bu bizim elimizde olan bir şey değil.
Kader de var işin içerisinde. Aynı zamanda ölümün de gerçekleştiği için.
Allah'ın takdirinde olan bir iş ve o an gerçekleştiği için de kazayla birlikte gerçekleşiyor.
Kaza.
Şimdi tabii şunu sorabilir seyredenler. Diyebilirler ki intihar edenleri ne yapacağız?
Evet.
Onlar kendi elleriyle kendi ölümlerini hazırlamıyorlar mı? O da öyle değil işte.
Çünkü şey vardır ya, halk arasında derler eceli gelmiş. Hani birisi mesela hastalıktan öldü, belli bir yaşa aldı.
Hı hı. Hı hı.
Derler ki eceli gelmiş gitti artık.
Eceliyle öldü.
Hatta onu böyle pozitif bir yerden bakıp söylerler. Ama genç birisi diyelim bir kazada öldü ya da işte intihar etti.
Evet.
Onun için tüh ya falan daha kötü şeyler söylenir.
Sebebiyle ifade edilir.
Yani burada mesela kader yok mu?
Kader nerede?
Yani bir insan sonuçta o insanın eceli belli ya.
Burada kader var.
Normalde 20 yaşında diyelim ki ya da Kaza geçirdi.
Hı hı. Hı
Trafik yolda giderken bir şey oldu. Normalde onun eceli, ömür süresi daha uzun diyelim. Başka birisinin hatası dolayısıyla veya bilinçli bir şekilde trafikte yaptığı şey dolayısıyla ömrü kısalıyor gibi duruyor.
hı. Ha, siz şeyi soruyorsunuz.
Kısalıyor mu?
Hayat uzar kısalır mı?
Evet.
Yani Allah'ın takdiri bu konuda değişir mi?
Evet.
Şimdi Allah'ın takdiri bu konuda değişir. Yani bu konunun değişebileceği ifade ediliyor. Sonuçta neye inanıyoruz? Allah güç ve kudret sahibi bir varlık, kudret sıfatı var. Her şeye gücü, kudreti yeter. Değişir ama bir çelişki içinde gibi düşünmeyin bunu. Bu tamamıyla Allah'ın takdirinde olan bir şey.
Peki bu takdir, yani mesela diyelim ömrünü insan sürekli işte kötülükle geçiriyor vesaire.
Hı hı.
Sürekli de uslanmıyor. Allah da şey diyor mu? Ben bu kulumu alayım daha fazla günahkar olmasın deyip mi değiştiriyor? Yoksa bunun hani neden değiştirdiğine dair Allah'ın Kur'an'da yazdığı herhangi bir şey yok herhalde.
Onda bir hayır görür. Ona yönelik bir hayır vardır. Bazen de mesela bu daha büyük günah işlemesinin örneği verdiniz. Bazılarına da mühlet verir. Yani daha da azgınlıklarını ortaya koysunlar diye buna yönelik ayetler var Kur'an-ı Kerim'de. O tamamıyla başta söylediğim gibi Allah'ın takdirinde olan bir konu. Yani bu insanın elinde olan bir konu değil. Yani intihar eden kişi de aslında ne dedik ecel için? Ölüm anı dedik değil mi? O anı ayarlamıyor. Yani ruhun bedenden çıktığı o anı ayarlayan kişi değil. Belki sebep olarak bir hareket, faaliyet söz konusu, intihara teşebbüs söz konusu. Ama ruhu bedenden ayıran kendisi değil. Yani şöyle haberler duyarız. 9. kattan düştü, ölmedi.
Ölmedi.
Yani ecel gelmedikten sonra kesin gibi görünen hiçbir eylemde sonuca ulaşmıyor.
Bir örnek daha vereyim hocam. Eceli gelmeyenlere.
Hı hı.
Diyelim ki yine başına bir şey geldi hastanede. Aslında kalbi atmıyor, artık öldü. Hakikaten neredeyse ölmüşken, uzun süre kalbi atmıyorken hayata geri döndürülen insanlarda ortak bir şekilde mesela şeyler var.
Hı hı.
İşte ben şunu deneyimledim, bunu deneyimledim gibi benzer aslında şeyler söylüyorlar. O insanların eceli gelmemiş mi? Çünkü
Gelmemiş ki ölmemişler.
bu arada hayvanlarda da yani şu an atıyorumdur büyük ihtimal süreyi ama hatırladığım kadarıyla bunun deneyleri falan da yapılıyor. Yani 7 dakikaya kadar kalbi durdurulmuş, ölmüş, deneyde durdurulmuş bir köpeği tekrar hayata döndürüyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında hayattan gitmemiş oluyor. Tekrar hayata döndürüyorlar doğru değil ama yani onu ecel orada nerede? Çünkü aslında kalben öldü.
Ecel orada yok. Ecel yok ki ruhu bedenden ayrılmamış. Şeyi hatırladım ben. Hazreti İsa'nın mucizelerinden birini.
Nedir?
Ölüleri diriltmesi.
Evet.
Yani bu da günümüz penceresinden baktığımızda verdiğiniz örneklerde olağanüstü olaylar. Yani 9. kattan düşüp ölmemek başka nasıl izah edilebilir?
Tabii.
Yani fizik kurallarına göre onun ölmesi gerekiyor. Şimdi bu ecel konusu önemli bir konu. Bu açıdan önemli bir konu. Yani kaza ve kader aynı anda gerçekleşiyor. Eceli şuna benzetebiliriz. Bir kum saati düşünün. Kum saatinin üstündeki kumları hayat gibi düşünün. Ecel de o son kum tanesi işte. O düştüğü anda hayat bitiyor.
Ecel Azrail'le mi gelir?
Sadece tabii ki Azrail ruhu bedenden ayırmakla görevli olan melek İslam inancına göre. Tabii biz Azrail'i çok böyle Diğer melekler gibi göremiyoruz. Aslında o da bir melek. Yani görevini yapmakla yükümlü bir melek.
Evet.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de sadece canlıların, insanların ecelinden bahsedilmez. Yani güneşin, ayın, evrenin de bir sonu olduğunu, yani Allah tarafından yaratılmış her şeyin de bir sonu olduğu, kesinlikle sonu olduğu ifade edilir ve bu vurgu yapılır. Bize döndürüleceksiniz ifadesi vardır mesela. Her nefis ölümü tadacak. Her mezarlığın giriş kapısında yazar bu. Hem Arapçası hem Türkçesiyle.
Evet, yazar.
Küllü nefsin zâikatül mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Hem bireysel olarak insan için geçerli bu, hem tüm canlılar için geçerli, hem de en küçüğünden en büyüğüne evreni oluşturan bütün unsurlar için geçerli. Yani Allah tarafından yaratılmış her şeyin belli bir hayat süresi olduğu ve eceli olduğu ifade ediliyor.
Ölümü var.
Bu da önemli bir nokta, bu da önemli bir vurgu.
Hocam peki yine bir soru. İlk 1960'larda yapılmış vücut dondurma. Yani adam ölüyor ve vücudunu donduruyor. İleride bir teknoloji geliştiği zaman tekrar geri işte hayata döndürmek üzere.
Hı
Yani eğer teknoloji bunu mümkün kılsaydı burada giden ruh nasıl geri gelecekti?
hı. İşte ruh geri gelecek mi? Bak, yani o çalışma sonuçlanmış mı?
Onu bilmiyoruz. Değil.
Sonuçlanmamış, bilemiyoruz. Gerçekleştiğinde tartışırız.
Olur hocam. <laughs> Bundan 100 yıl sonra kanala devam ediyor olursak
Evet. Şimdi tabii şey var. Hz. Muhammed'in bir hadisi var burada. Ecel ve ömür demişken bu önemli. Hz. Muhammed'in bazı hadisleri böyle hayata ışık tutan hadisler hakikaten. 5 şeyin hesabını vermeden diyor salınmayacaksınız, bırakılmayacaksınız ahirette diyor.
nedir?
Birincisi ömrünü nerede ve nasıl tükettiğinden. İkincisi gençliğini nerede harcadığından, nasıl tükettiğinden. Üçüncüsü malını nerede kazandığından, nereye harcadığından dördüncüsü. Beşincisi de bildiklerini hayata aktarıp aktarmadığından.
Bu güzel hocam çünkü genelde böyle bildiği şeyi paylaşmaz böyle. Böyle bir alışkanlık var mı?
Paylaşmaktan ziyade işte bu da var, söylediğinizde var ama bir de şey de var, yani iyi olduğunu bildiğin bir şeyi hayatına aktarmıyorsun. Ya da iyi bildiğin bir şeyi paylaşmıyorsun, onunla ilgili bir çalışma yapmıyorsun, kendine saklıyorsun. Hepsi dahil, yani sizin söylediğinizde benim verdiğim örnek de dahil. Bildikleriyle amel edip etmediğini hesabını verecek. Yani öyle bir aslında yol tutuyor ki şimdi mesela bu 5 hesabı hayatın boyunca ciddiye aldığını düşün. Ömrünü nasıl kazandın, nereye harcadın? Gençliğini nasıl harcadın? Bir de yani verdiği mesajlar da enteresan yani. İnsanın mesela enerjisinin zirvede olduğu dönemler gençlik dönemleri.
Gençlik.
Ve aslında ne yaparsak hayata dair hangi yatırımı yapıyorsak o dönemde yapıyoruz.
O dönemde hep.
Üçüncüsü malını nereden kazandın? Bu bir ahlaki problem. Ahlaki mesele yani.
Nasıl kazandı?
Nasıl kazanırsam kazanırım kabul edilmiyor İslam'da.
Evet.
Yani altta bu mesaj da veriliyor. Nereye harcadın? Malını kazandın. Çok malın var, çok mülkün var. Yani bazı nasipsiz insanlar vardır. Çok zengindir ama bir kuruş yardım etmez kimseye.
Doğru.
Cebinde akrep vardır, konuşmuştuk. Ama en önemlisi burada bildikleriyle amel edip etmediğin konusu.
Bilmeyen bir insan O zaman bilmediği için aslında sorumluluğu da daha az oluyor. Bildikçe sorumluluk artıyor.
Sorumluluğu daha az, sorumluluğu daha az olmuyor bilmeyen bir insanın, hiç olmuyor.
Doğru.
Ama söylediğiniz doğru. Bildikçe insanın sorumluluğu artıyor. Yani bilmek aslında büyük sorumluluk gerektiriyor.
Evet ve yüktür yani.
Evet, o yükü taşıyabilmek önemli olan kısım. Evet, böyle. İkincisi de emek ve rızık. Hz. Muhammed'in hep bu kavram gündeme geldiğinde Hz. Muhammed'in bir sözü var.
Çalışanın teri kurumadan parasını vereceksin gibi bir sözdü, değil mi hocam?
Evet, çalışanınızın alın teri kurumadan emeğinin hakkını veriniz. Bakın burada hak çok önemli. Yani emek konusu içerisinde hak var, kul hakkı var, insanlara insan gibi bir yaşam sunma meselesi var ve tabii ki beraberinde rızık meselesi var. Yani insanın bir yerde de haddini bilmesi gerekiyor. İslam'a göre yegane rezzak, yani rızık verici Allah'tır. İnsanların rızkını o verir. Emeğin korunması, emeğin karşılığının verilmesi çok çok önemli bir konu İslam'da. İşçinin alın teri kurumadan emeğinin karşılığını veriniz diyor Hz. Muhammed. Dahası mesela işçiyi geçtim. Köleler için söylediği sözler var ki kölelik kurumu kalmadı şimdi.
Tabii.
Yediğinizden yedirin, içtiğiniz içirin, giydiğinizden giydirin. Bu aslında bir yönüyle de köleliği pahalı bir iş haline getiriyor bu tavsiye.
Tabii.
Ama köle olsa bile bir insana insanca muameleyi tavsiye ediyor.
Dönemde kölelik var mıydı?
O dönemde vardı. Hz. Muhammed dönemini kastediyorsanız vardı.
Evet. Orada peki şey olmuş mudur? Yani normal olarak herkesin aslında kölesi yani ya da yakınlarında köleleri vardır, değil mi?
Hı. Vardı. Ama tabii şöyle bir şey var. Şimdi İslamiyet pek çok şeyi değiştirmiş, dönüştürmüş Hz. Muhammed döneminde ama kölelik kurumunu böyle birden ortadan kaldırmamış. Bunu mesela Amerika Birleşik Devletleri deneyimledi. Bir dönem bütün köleleri özgür bıraktılar. Anlatılır ki kölelerin büyük bir kısmı efendilerine geri dönüyorlar. İslam onu şöyle teşvik etti. Mesela birisi bir suç işledi. Ceza olarak bir köleyi satın alıp azat etmek. İşte köle sahibiysen ona bir köle gibi, hani bildiğimiz anlamda filmlerde, kitaplarda okuduğumuz bir köle gibi, yani kötü davranmak anlamında köle gibi diyorum.
Evet.
Kötü davranmak yerine insanca davranmak, insan gibi yaşatmak için bütün koşulları oluşturmak tavsiyesiyle aslında süreç içerisinde köleliğin daha insani bir hal alması, daha da uzun vadede kalkmasını teşvik etmiş. Evet, rızık konusunu konuşuyorduk. Emek ve rızık konusunu. Yani her iki kavramı iç içe anlatacağız. Yeryüzünde yaşayan bütün canlıların rızkı Allah'a aittir diyor Kur'an-ı Kerim. Yani rızık konusunda böyle bir taksimat var. Peki rızkının dışında, yani benim rızkım belirlenmiş, ben bunun dışında bir şey yapamam deyip oturacak mıyız?
Ya da yapmayayım, yatayım zaten ben yiyeceğim şey belli diyor.
Öyle yapmayacağız tabii. Ortada bir emek var, irademiz var.
Peki şey konusu, İstanbul'da yaşıyoruz ve hakikaten sokakta gerçekten güç durumda çok insan var.
Çalışacağız, çalışacağız, çabalayacağız.
Kış günde bile sokakta yatmak zorunda kalıyor. İşte sebebi ne olursa olsun farklı farklı sebeplerden hepsinin ayrı ayrı.
Hı? Evet.
Bazen buluyorlar yiyecek yemek, bazen bulamıyor. O zaman onun rızkı o gün yok mu?
Onun rızkı o kadarmış.
O kadar.
Çok böyle sert, acımasız bir değerlendirme gibi görülebilir ama onun rızkı o kadarmış. Yani herkes rızkı kadarını yiyebiliyor. Tabii orada Daha sonraki videolarda değiniriz umarım. Orada daha önemli bir konu giriyor devreye.
Nedir?
Yardım, zekat, sadaka, infak, bunlar önemli konular. Türkiye'nin zekat potansiyeli 55 milyar dolar. Bu az bir para değil. Her yıl 55 milyar dolar ihtiyaç sahiplerine verilebilir potansiyeli var ülkenin. Verilse inanın sokakta o insanlar kalmaz.
Zaten olmuş.
Ama rızık konusundan bakarsak evet, o kişinin rızkı o kadarmış. Tabii emek konusuna değiniyordu. Kur'an-ı Kerim gayet realist bu konuya. Ancak insan için diyor ancak çalışmasının karşılığı vardır. Yani ne kadar çalışırsak o kadar.
O kadar.
Hani ne kadar ekmek o kadar köfte diyebiliriz kabaca.
O kadar köfte var.
Kısacası son aktaracağım şey bu emek ve rızık konusunda. Kimse kendi elinin emeğinden daha hayırlı bir lokma yememiştir diyor Hazreti Muhammed. Bakın bu da çok önemli bir prensip. Yani emek hırsızlığı, başkasının emeğine göz dikmek, kolay yollardan para kazanmak, elbette bunlar insanların cezbedebilecek şeyler bazı insanları bazı yönleriyle. Ama en hayırlı lokma olarak insanın kendi elinin emeğiyle kazandığını ifade ediyor Hazreti Muhammed.
Mükemmel. Bir sonraki hocam.
Bir sonraki konu, tabi bu emek ve rızık konusunda Rezzak sıfatını, Allah'ın Rezzak ismini, Allah'ın 99 isminden bir tanesi olan Rezzak'ı da unutmamak lazım. Bir de bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Hz. Muhammed diyor ki, biraz önce dedim ya, bazı sözleri var hakikaten böyle aydınlatıyor hayatını insanın. 5 şey gelmeden 5 şeyin kıymetini bil.
Nedir onlar?
Hastalıktan önce sağlığın, bu bir. Dar vakitten önce boş vakit. İnsan için en büyük sermaye aslında ve belki de tek sermaye zaman.
Bence
İhtiyarlıktan önce gençliğin, fakirlikten önce zenginliğin ve ölümden önce hayatın. Şimdi Müslüman olmadığını düşünelim bir insanın. Hz. Muhammed'in vahyine inanmadığını düşünelim ama şu tavsiyesini prensip olarak hayatına uyguladığını düşünün. Beş şey gelmeden beş şeyin kıymetini bilin tavsiyesini.
hayatı biraz daha dolu dolu geçebilir.
İnsanın Evet, insan hayatı oldukça değişir herhalde. Daha güzel bir hayat yaşar. Evet, gelelim şimdi sağlık, hastalık, başarı, başarısızlık. Bunlar da kaderle ilgili konular. Tabii sağlık ve hastalık deyince bunlara çok kısa değineceğim. Günümüzde en çok etkilendiğimiz konu değil mi? İşte bir pandeminin içerisindeyiz. Yeryüzünde sizin için ayrılan helal olan rızıktan yiyin diyor Kur'an-ı Kerim. Helal ve temiz olanlardan yiyin diyor. Temizlik meselesi konuşmuş muyduk biz bunu daha önce?
Evet.
Konuşmuştuk sanki. Yani temiz rızık dediğimiz şey çok önemli. Yani yarasa yiyin demiyor, vahşi hayvanlar yiyin demiyor işte.
Evet.
Temiz olanlarından yiyin diyor. Bir de Hz. Muhammed'in temizlik imanın yarısıdır sözünü koyalım bunun yanına sağlık açısından. Yani bildiğimiz manada hijyen. Yani zaten İslam'a baktığımızda işte namaz kılacaksınız, abdest almanız gerekiyor.
Evet.
Elbiselerinizin temiz olması gerekiyor. Namaz kılacağınız yerin temiz olması gerekiyor. Bedeninizin temiz olması gerekiyor. Hem madden hem manen temiz olmanız gerekiyor. Manen temiz olmanız gerekiyor. Abdest alıyorsunuz bu yüzden. Bu da hadesten taharet.
Evet.
Namazın dışındaki farzlardan birincisi hadesten taharet. Manevi kirlerden arınma, kötü şeylerden arınma, kalbi arındırma, temizleme yolunda bir adım atıyorsun abdest alarak. O yüzden yani sağlık meselesi evet kişisel sorumluluk alanımızda ama başkalarının sağlığını etkileyecek işte ürünler üretmek, piyasaya sürmek, kendi sağlığını zarar verecek ürünler tüketmek, yiyecekler, içecekler Bunlar tamamıyla başka insanların hayatını etkilemek demektir.
Tüketmek.
Kendi hayatını etkilemek demektir. İşin tabii bir de şeyi var. Yani sosyal hayatın akışı içerisinde yapıp da insan psikolojisini bozacak şeyler de var. Mesela içki, kumar ve fal okları şeytan işi birer pisliktir diyor Kur'an-ı Kerim ki böyle ifadeleri çok az kullanır Kur'an-ı Kerim. Çok sert bir ifade Kur'an-ı Kerim'in genel üslubuna baktığımızda. Sağlık dediğimizde sadece beden sağlığını değil aynı zamanda ruh sağlığını da anlayacağız ki bunun için zaten bizlerin ibadet etmesini tavsiye ediyor Kur'an-ı Kerim, emrediyor. Yani namaz o günlük hayatın temposunun, stresinin, tantanasının arasından kısa bir sürede olsa sıyrılıp ruhunu dinlendirme için bir. Yani sağlık dediğimizde aynı zamanda ruh sağlığını anlıyoruz. Sadece beden sağlığını anlamıyoruz. Yine beden sağlığı ile ilgili maalesef yine yanlış yapılan şeyler var. Tedavi olmayıp işte muskaya vesaireye yönelenler var.
Evet.
Hiçbir tedaviye. Hz. Muhammed bunu gayet sade bir şekilde ifade etmiş. Tedavi olunuz demek. Yani bu kadar.
Net.
Net. Tedavi olunuz. Yani hiçbir hastalık duayla vesaireyle iyileşmez. İlacını alır, tedavini görür, iyileşir. Dua nedir peki? Dua çok önemli bir unsur. Çok ciddi bir moral güç verir insana. Hem kendisine hem de dua edilen kişiye. O anlamda çok yararlıdır, çok faydalıdır. Ama tek başına herhangi bir işlevi yok. Başarı ve başarısızlık konusuna gelince de onu da emek ve rızıkla birleştirebilirsiniz.
Nasıl hocam?
Yani başarı, tabii başarının ölçütü ne? Bir de o var. İşte orada daha önceki videolarda bahsettiğimiz hayata hangi pencereden baktınız, hangi düşünce penceresinden baktığınız konusu geliyor gündeme.
Tabii evet.
Orada da kimsenin hakkını hukukunu yemeden, kul hakkına girmeden, kimsenin rızkına elinden almadan, insanların hayatını karartmadan kendine bir hayat kurmak, bundan daha güzel bir başarı yok. İnsanlara faydalı olmak, yani ilimle uğraşıyorsan faydalı ilim üretmek mesela. Hz. Muhammed diyor ki faydasız ilimden Allah'a sığınır. Yani demek ki ilmin faydasız olanı da var, bilginin faydasız olanı da var.
Vardır.
O yüzden hani başarı ve başarısızlık ölçütlerimizin çok iyi ayarlanması gerekiyor. Çünkü bazen başarılı olma adına insanları ezip geçebiliyoruz. İşte kul hakkı dediğimiz mesele geliyor oraya. Orada karşımıza o çıkıyor. Son kavramımız da tevekkül. Kaza ve kader konusunun belki de en önemli kavramı tevekkül.
İşlerimizi yapıp çabalarımızı gösterip Allah'a aslında bırakıyoruz.
Çalışıp, çabalayıp bütün tedbirleri aldıktan sonra işin gerisini Allah'a bırakmaya tevekkül diyoruz.
Allah'a bırakıyoruz. Olursa olur, olmazsa olmaz. Yani o noktada şey bıraktım kesin olacak diye de bir şey yok.
Evet. İşte tevekkül konusunda toplumumuzda bazı şeyler var. Yanlış algılayışlar var.
Mesela.
İşte rızık konusunda da gönderme yapmıştık ya. Allah nasılsa rızkımı vermiş. Benim herhangi bir çaba göstermeme gerek yok. Yaklaşımı söz konusu. Belki birebir.
Ya da bu daha çok şeyde var hocam. Mesela ailenin durumu çok kötü ekonomik olarak. İşte diyelim iki tane çocukları var. Üçüncüyü, dördüncüyü yapıyor. Halbuki çocuk belki de hakikaten yani ailenin durumunda gelecekte de iyileşme gözükmüyor ekonomik anlamda. Fakat diyor ki Allah rızkını vermiş.
İşte bu tarz bakış açısı insanın hayatını zorlaştıran bir bakış. Yani her zaman istenen, dua edilen noktaya varamayabiliyor insan. Hayatını daha da zorlaştırıyor bu ve benzeri kararlarla. O yüzden tevekkül konusunu doğru anlamakta fayda var. Çalışıp çabalayıp bütün tedbirleri aldıktan sonra işin gerisini Allah'a havale etme, Allah'a bağlanma, Allah'a güvenme. Bu konuda Hz. Muhammed'in güzel bir örneği vardır. Adamın biri geliyor Hz. Muhammed'i Devesiyle. Huzuruna çıkıyor Hazreti Muhammed'in. Hazreti Muhammed soracağı tutuyor. Deveni ne yaptın diyor. O da diyor ki Allah'a emanet et. Şu bizim Türkçemizde deyim olarak da kullanılır.
Nedir o?
Deveyi sağlam kazığa bağlamak.
Sağlam, evet.
İşte oradan bu hikayeden çıkmıştır.
Deve gitmiş mi?
Deveni bağla, ondan sonra Allah'a emanet et.
Doğru.
Yani bu tedbirdir. Bir de Hazreti Ömer'e ithaf ediliyordu yanılmıyorsam şimdi. Evet, Hazreti Ömer veba olan bir yerden çıkıyor. Yani veba olan bir kasabaya girmiyor. Oradan uzaklaşıyor. Ey Allah'ın halifesi diyorlar ona. Bir arkadaşı diyor. Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun? Hayır diyor Hazreti Ömer. Allah'ın bir takdirinden bir takdirine kaçıyorum. Allah'ın bir kaderinden diğer kaderine kaçıyorum. Yani tevekkülü böyle anlamak, böyle yorumlamak, bu bakış açısıyla değerlendirmek en önemlisi.
Şimdi soru mu çözüyor?
Evet, şimdi sorulara bakacağız. Evet, şimdi kaza ve kaderle ilgili kavramları anlatmıştık. Onlarla ilgili iki sorumuz var. Birinci sorumuz, yukarıda verilen kavramlar aşağıdaki şekillerden hangisinde doğru bir şekilde sıralanmıştır? Şimdi kavramlara bakıyoruz. İnsan bilinçli olarak belli bir amaca ulaşmak için giriştiği çalışma süreci. İnsanın bilinçli olarak belli bir amaca ulaşmak için giriştiği çalışma süreci. Hangisi olabilir kavramlardan? Ben kavramları veriyorum. Emek, tevekkül, ömür, irade.
Emek.
Emek. Evet. Doğru. Doğumdan ölüme kadar geçen süre.
Ömür.
Ömür. Güzel. Hedefe ulaşmak için gerekli maddi ve manevi sebeplerin hepsine başvurduktan sonra Allah'a dayanıp güvenmek.
Tevekkül.
Tevekkül. İnsanın en az iki seçenekten birini tercih etme gücü yetisi.
Ne vardı hocam?
Tercih etme gücü, irade.
İrade.
Evet, yani emek, ömür, tevekkül, irade. Doğru cevap Adana.
Adana.
Şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuz doğrudan tevekkül kavramı ile ilgili. Aşağıdakilerden hangisi İslam dininde var olan tevekkül anlayışına uygun bir davranış değildir?
Değil.
A. Bir hastanın hastalıktan korunmak için tedavi yollarını araması. Uygun mudur?
Uygun.
Çok uygundur. Bol kazanç isteyen esnafın dürüst olması.
Uygun.
Evet. Bir iş adamının
Yani bu günümüzde pek uygun olmayabilir hocam.
bence hala uygun. Bir iş adamının her türlü ön araştırmayı yapması ve daha sonra yatırımlarını gerçekleştirmesi. Bu da uygun. Rızkı veren Allah'tır. Çalışsam da bir, çalışmasam da bir denilmesi.
<laughs> Bunu diyen çok ama cevabımız Denizli.
Evet, bu arkadaş hayat için çok büyük bir risk almış oluyor.
Büyük risk budur.
Evet, risk budur diyebiliriz.
Tamam mı hocam soru?
Evet, sorularımız bu kadar.
Bir sonraki bölümde ne konuşacağız hocam?
Bir sonraki bölümde Ayetel Kürsi'yi konuşacağız. Ayetel Kürsi'nin anlamını.
Ayetel Kürsi'yi konuşacağız. Sorular varsa insanlar sorabilirler yorumlarda.
Evet, o önemli. O yönlendirmeler önemli.
Yani videoda cevaplarız. Videoda cevaplayamıyorsak yorum olarak cevaplarız. Kanala da abone olmaya da davet ediyoruz zaten.
Evet, bekliyoruz.
Hocam görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.